Selamlarımız derinden, selamlarımız esaslı ve yürekten. Sevgili arkadaşlar, herkese muhakeme, ceza muhakemesinden selamlar, sevgiler. Usul derslerimizin artık bu sonuncusu. Biliyorsunuz ki bizim mevcut YouTube kanalımızda diğer iki muhakeme usul derslerimiz de mevcut. İdari yargılama ve H M K. Arkadaşlarımız istiyorsa onlara da çalışabilirler. Ee, orada da e, gerekli her ayrıntıya sahip sevgili arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bu da son usul dersimiz zaten. Ondan sonra bakacağız neler yapacağımıza. Usulle ilgili güzel sürprizlere. Şimdilik söylemeyelim. Haydi devam edelim bakalım. Böyle gizlilikler var. Nerede kaldık? Tanıklıkta, yeminde kaldık. Şimdi tanıklıkta yemin var. Tabii ki var. Yani sonuç olarak tanık oraya çıktığında yemin edecek ama biz en son konuşmamızda demiştik ki tanıklıktan çekinme hakkı olan kişiler var ya da bazı kişiler yönlendirilen soru eğer tanıklıktan çekinmede sayılan kişilerle alakalıysa konuşmaktan da çekinebiliyor. Bak hemen açtım zaten orayı görün diye. Şu bölümden bahsediyorum. Şimdi bunu geçen ders konuştuk biz. Tamam, problem yok. Şimdi bu sefer şöyle diyor. Tanıklıktan çekinebileceklere yemin verip vermemek hakim veya mahkemenin takdirine bağlıdır. Yani bir kişi tanıklıktan çekinme hakkı olmasına rağmen veya konuşmaktan çekinme hakkı olmasına rağmen bu kişilere bu hatırlatıldıktan sonra o kişi tanıklık yapacağım derse, ben konuşacağım kardeşim derse, bu durumda hakim kendi takdiriyle, bakın zorunluluk yok, onlara yemin verdirme noktasında bir zorunluluk yok. Görüldüğü gibi hakim veya mahkemenin takdirine bağlıdır. Hakim veya mahkeme o kişilere yemin verdirip verdirmeme konusunda tam bir takdire sahiptirler. Fakat tanık yemin etmekten yine de çekinebilir. Yani hakim o kişilere tamam o zaman yemin verin, bu benim takdirim, ben bunu öngörüyorum. Çekinme hakkınız olsa da yemin etmenizi istiyorum dese bile bu kişilerin yeminden çekinme hakları mutlak. Hayır, ben yemin vermeyeceğim. Bak konuşmamı istediniz, yine de çekinmiyorum, konuşacağım ama yemin vererek kendimi daha da bağımlı veya daha da bağlı hale getirmek istemiyorum deme hakkına sahiptirler. Bu hususun kendisine bildirilmesi gereklidir. Bunu da unutmayın. Zaten söylemiştik bunu. Usul yasalarında hemen hemen her şeyi kişiye söylemek zorundasınız. Hem anayasamızın ilgili hükümleri bunu söylüyor hem de muhakeme yasamızda bunlar mevcut. Şimdi devam edelim. Aşağı gelelim. Tanıkların dinlenmesine geçeceğiz. Bakalım usulen yasamız neler söylüyor tanık dinlenmesiyle ilgili. Her tanık ayrı ayrı altı, yani zaten sonuç olarak biz de her şeyi yazdığımız için arkadaşlar ekstra bir şey yazma gereksinim duymuyoruz. Çok fazla altını çizip de sizin dikkatinizi dağıtmak da istemiyorum. Genelde tik atıyorum ya da belli yerlerde şuralara dikkat edin diye çiziyorum. Ama şunu söylüyor, her tanık ayrı ayrı ve sonraki tanıklar yanında bulunmaksızın dinleniyor. Bakın Tek tek dinleniyor. Tanıklar tek tek çağrılıyor, ayrı ayrı dinleniyor ve bir sonra dinlenecek olan tanık da onun yanında bulunmaksızın, yani yekpare dinliyorsunuz. Bir tanığı tek başına dinliyorsunuz. Ama hocam peki tanık söylediği şeylerde böyle sanki hakimde acaba şüphe uyandırsa, biz onları böyle yüzleştirsek sanki daha aydınlığa çıkarmaz mıyız? Yasamız onunla ilgili bir şey söylemiş. Bakın ne diyor? Tanıklar kovuşturma evresine kadar ancak gecikmesinde sakınca bulunan veya kimliğin belirlenmesine ilişkin hallerde birbirleriyle veya şüpheliyle yüzleştirilebilirler. Yani yüzleştirme var, evet. Fakat kovuşturma evresine kadar ancak gecikmede sakınca bulunan veya kimlik belirleme ilişkin hallerde dediği için burada özel bir istisna getirildiğini görüyorsunuz. Yani şarta bağlı, hem de bol bol şarta bağlamış. Demek ki tek başına bir tanığın söyleminden duyulan kuşku sebebiyle diğer tanık çağrılarak yüzleştirme gibi bir şeyden bahsetmiyor. Kaldı ki tanıklar, girişe dikkat, kovuşturma evresine kadar diye bir ifadeyle geldiği için ve gecikmede sakınca bulunmayı şart koştuğu için veya deyip kimlikle ilgili bir problem yaşandığından ötürü ancak birbiriyle veya şüpheliyle yüzleştirilir dediği için söylediklerinden duyulan şüpheden onu yüzsüz çıkarmak veya onun yüzünü kara çıkarmak diyelim, daha doğru bir ifade e, ile sa- bu saikle hakimler davranmayacak veya e, savcı dinliyorsa savcı bu saikle davranmayacak arkadaşlar. Dolayısıyla özel olarak belirtilmiş, bakın dikkat edin, baştaki sorumuzun cevabının menfi olduğunu, buradaki şartların oluşması halinde ancak birbiriyle ve şüpheliyle yüzleştirmenin mümkün olduğunu görüyorsunuz. Bunu gözden kaçırmayın, tamam? Hadi bakalım. Şimdi kayıttan bahsediyor. Nasıl yani kayıttan hocam, yani tanık konuşurken kayıt mı alınıyor? Bakalım. Şimdi diyor ki tanıkların dinlenmesi sırasındaki görüntü veya sesler kayda alınabilir. Görüldüğü gibi bakın zorunluluk koşmuyor. Yani tanık tanıklığını yaparken eğer gerekiyorsa mahkeme bu yönde veya hakim bu yönde bir karar vermişse dinleme esnasında görüntü ve seslerini kayda alabiliyor. Fakat burada devam ediyor. Diyor ki mağdur çocuk, bakın mağdurun çocuk olması veya duruşmaya getirilmesi mümkün olmayan, mesela yataktan kalkamayan hasta örneğini verdik. Mesela hastanede yatıyor, işte ne bileyim diyaliz cihazına bağlı veya başka cihazlara bağlı, sürekli olarak orada bulunması gerekiyor veya hastalık kapması, mikrop kapması muhtemel olduğu için o odadan dışarı çıkarılmıyor mesela. İşte bu durum söz konusu olduğunda ama mağdur çocuklar ama gelmesi mümkün olmayan veya tanıklığı maddi gerçeğin ortaya çıkarmasına zorunlu olan kişilerin tanıklığında bu kayıt arkadaşlar zorunlu. Yani onlar da kayıt yapılması zorunlu. Bu arada ve ifadesini kullandığına dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece bu durum değil. Tanıklığın maddi gerçeği ortaya çıkarılmasına zorunlu olması gerekiyor. O da çok önemlidir. B için konuşuyorum bunu. Elde edilen ses ve görüntü kayıtları sadece ceza muhakemesinde kullanılıyor. Başka bir yerde kullanılması da mümkün değil. O zaman güzel bir soru olur. Bakın hem Ö S Y M açısından hem de fakülte sınavları açısından çok hoş bir soru. Yani tanıklar dinlenirken dinleme esnasında görüntü ve sesleri kayda alınabilir mi? Alınır dese yanlış. Alınabilir ama mağdur çocuklarla duruşmaya getirilmesi mümkün olmayıp tanıklığı noktasında da bir zorunluluk arzu e, olan kişiler, zaruret olan kişiler, böyle bir ifadede bulunacaktım. Dolayısıyla bunların kayıtları zorunlu oluyor. İkisiyle ilgili özel duruma dikkat edin, kaçırmayın. Çok hoş bir soru olur. İsterseniz yine de bir yıldız koyayım. Gerçi her şeyi yani burada bold olarak yazdım ama Gözünüzün önünden kaçmasın diye yine de vurgulayayım, tamam mı? Aşağı inelim. Evet. Şimdi bakın ne diyor arkadaşlar. Tanığa diyor dinlenmeden önce, burada şey çok önemli, usul önemli, ona da bakalım. Tanığa dinlenmeden önce gerçeği söylemesinin öneminden bahsediliyor. Gerçeği söylememesi halinde yalan tanıklık suçundan dolayı ceza yiyeceği söyleniyor. Doğruyu söyleyeceği hususunda yemin edeceği birazdan. Duruşmada mahkeme başkanı hakim izni olmadan, izin verilmeden duruşma salonunu terk edemeyeceği, mahkeme salonunu terk edilemeyeceği, terk edemeyeceği kendisine açık açık söyleniyor sevgili arkadaşlar. Tamam. Heh, buna dikkat edin. Şimdi bu tek başına soru olabiliyor diyor bu arada. Yani yekpare olarak soru şeklinde gelebiliyor. Dikkat edin. O yüzden de vurguluyorum altta. Hep böyle yani notlar sadece nota boğulmanız için yazdığım notlar değil. Uyarı yaptığım yerler de var. Onları gözden kaçırmayın. Şimdi o zaman tanık geldi çıktı. Böyle duruyor. Hakim ne diyor ona? Gerçeği söylemesinin çok önemli olduğunu, zaten gerçeği söylemekten başka bir çaresinin olmadığını, aksi halde böyle bir durumda yalan tanıklıktan dolayı hapsi boylayabileceğini, tamam mı? Korkutalım biraz böyle. Doğruyu söyleyeceği hususunda sağ yemin yapabilir. Bu yeminin aslında hani namusum ve şerefim üzerine and içiyorum desen bile aslında atın beni, altyazıda şey diyor yani. Yalan söylersem atın beni içeriye diyorsun diyor. Onu vurgulayalım. Dolayısıyla mahkeme başkanı ya da hakim açık izin vermediği sürece duruşma salonunu terk etmesinin de mümkün olmayacağı kendisine ifade ediliyor. Bu en baştan kendisine söyleniyor. Şimdi gelelim yemin hususuna. Yukarıda söyledik yani tanıklıktan çekinme hakkı olup da ben konuşacağım denen kişiye yemin verdirme konusunda hakim takdir yetkisine sahipti ama buna rağmen yine de çekinebiliyordu hatırlayın yemin vermekten. Fakat şimdi zorunluluklara geldik. Burada çok bilgi var arkadaşlar, dikkat edin. Önce yemin metnine bakalım. Bildiğimi dosdoğru söyleyeceğime namusum ve vicdanım üzerine yemin ederim ifadesini kullanıyor ve elini kaldırarak görüldüğü gibi ayağa kalkıyor ve yeminini veriyor. Burada ayağa kalkma noktasında sadece kendisinin değil, salonda bulunan herkesin ayağa kalkma noktasında bir vurgu var. Onu da söylemiş olayım. Stand up dediğimden kastı o. En azından bu görsel gözünüzün önüne geldiğinde sınavda rahat edebilirsiniz böyle bir soruda gelirse eğer. Tanıklara yemin verilmesi noktasında şöyle bir açıklamamız var. Hazırsan başlayalım. Tanıklar tanıklıktan önce ayrı ayrı yemin ederler. Tanıklıktan önce ayrı ayrı yemin ederler. Gerektiğinde veya bir kimsenin tanık sıfatıyla dinlenilmesinin uygun olup olmadığında tereddüt varsa yemin tanıklığından sonraya da bırakılabilir. Yani böyle bir eğer tereddüt söz konusuysa ancak bırakılabiliyor. Çoğu zaman pek böyle uygulanmaz. Yani genelde bir konuda tanıklık yapacağı zaman hakim genelde yeminini en başta alıyor. Ama yasada böyle uygulaması mümkün olan en azından bir hüküm var. Kaçırmayın, belki sorularda gelebilir. Olmaz öyle şey dedirtebilecek bir cümle çünkü. Olur mu canım? En başta olur falan diye insanı düşündürebilecek bir cümle. Yani düşündürtebilecek bir e, bilgi. Dolayısıyla bu bilgiyi tekrar edelim. Gerektiğinde veya bir kimsenin tanık sıfatıyla dinlenilmesinin uygun olup olmadığında tereddüt varsa yemin tanıklıktan sonraya bırakılabiliyor. Böyle ilginç bir cümle. Belki böyle gelebilir. Sorun yaşamayalım. Soruşturma evresinde Cumhuriyet savcıları da tanıklara yemin veriyor. Çünkü onlar da dinleyebildiği için onların da yemin vermesi mümkün.
Sayın Özbek, Doğan ve Bacaksız'ın e, kitaplarında ifade edilmiş olduğu gibi delili doğrulamaya yarayan bir tedbir. Çok güzel arkadaşlar. Yani yeminin buradaki mantığı da bu. Şimdi tanıklık yemin, pardon, tanık beyanı bir delilse bu delili doğrulamaya yönelik tedbire de tedbir diyor. Bakın ifade çok hoş olduğu için aldım zaten. Tedbir ifadesini kullanıyor. Yani aslında yemin dediğiniz şey öyle çok subjektif veya işte dini olgularla bağlantılı bir durum değil. Veya işte o namus, vicdan noktasını insanın tamamen sübjektif iç unsurlarıyla bağlı bir şey değil aslında. Bu yemin topluma yönelik alenileştirilmiş bir tedbir arkadaşlar. Çünkü karşılığında bunun bir cezası olacak, bir müeyyidesi olacak. O yüzden de o delili doğrulama yönelik alınmış bir tedbirdir. Yemin e, hocalarımızın ifadeleriyle buraya koymuş olalım biz de. Devam edelim. Yeminin usulüne bakalım. Tanık yüksek sesle tekrar ederek veya okuyarak yemin eder ya o noktada işte biraz önce yukarıdaki cümleler kendisine söylenir ve bunu tekrar eder ya da direkt kendisi okuyarak yeminini verir. Okuma ve yazma bilen sağır veya dilsizler yemin biçimini yazarak ve imzalarını koyarak yemin ederler. Yani dolayısıyla okuma yazma bilen diyor. Bakın altını çiziyorum. Okuma yazma bildiği için ama sağır ve dilsiz konuşamadığından dolayı açık açık yazıyor ve imzasını koyuyor. Peki bilmeyen için ne oluyor? Onun için de şöyle bir şey var. Bilmeyen için de arkadaşlar işaretlerinden anlayan bir tercüman aracıyla ve işaretle yemin ederler. Yani işaretle yemin usulü var mıdır derseniz evet, okuma yazma bilmeyen sağır ve dilsizler için tercüman ve işaretle yemin usulü söz konusudur. Bunu da koymuş olalım buraya. Tamam. E indik, e indik. Bak bir öğrenci arkadaşımızın sorusu şöyle diyor. Hocam diyelim ki diyor tanık yemin etti, dinlendi. Tamam. Sonra yine bu kişinin tanıklığına başvurmak isteseler, yani tanık tanıklığını yapmış, bitmiş, hakim de duruşma salonundan ayrılabilirsin demiş, tanık gitmiş. Ama sonra hakimin aklına bir şey gelmiş, ya demiş buna bir iki soru daha soracaktım ben deyip tekrar böyle tanıklığına başvurmak isteseler yeniden yemin verdiriyorlar mı? Yani bir daha sıfırdan yemin mi ettiriyorlar? Bakalım C M K ne diyor? Yemin ile dinlenen tanığın aynı soruşturma veya kovuşturma evresinde aynı ifadesinin altını çizdim. Tekrar dinlenmesi gerektiğinde tekrar çağırabiliyorlar. Yeniden yemin verilmeyip önceki yemin hatırlatılmakla yetiniliyor. Yani bak sen yemin vermiştin, bu yeminin bağlayıcılığı ben seni kaç kere çağırırsam çağırayım her defasında aynı yemin seni bağlıyor. O yüzden söyleyeceklerine yine dikkat et, ayağını denk al diyor. Yani tekrardan en azından hatırlatıyor kendisine. Tamam. Tekrar yemin verme durumu yok. Yemin hatırlatılıyor. Güzel bir soruydu. Cevabımızı da C M K'dan bulduk. Şimdi iki tane özel durum var. Birincisi bu, ikincisi bu. Bununla ilgili çözümlemeyi de altta geçeceğiz. Önce bakalım. Burada çünkü böyle bir ilginç bir dedektif gibi bir durum var. Altta da sanki böyle bir casus gibi bir şey var. Bize bir şeyler söylüyor olmalı. Şimdi çözeceğiz. İlki diyor ki tanık olarak dinlenecek kişilerin kimliklerinin ortaya çıkması kendileri veya yakınları açısından ağır bir tehlike, demek ki burada gizlilikten bahsediyor, oluşturacaksa hmm, kimliklerinin saklı tutulması için gerekli önlemler alınır. Demek ki bakın tanık tanıklığını yaptığında kimliğinin ortaya çıkması o kişinin baskı altında kalabileceği tehlikesini, belki hayati tehlikesini ortaya çıkaracaksa bu durumda kimlikleri saklı tutulması için tüm önlemler alınıyor.
Kimliği saklı tutulan tanık, devam ediyorum şu bölümden. Tanıklık ettiği olayları hangi sebep ve vesileyle öğrenmiş olduğunu açıklamakla yükümlü. Yani şeyden de kaçamıyor. Sonuçta tamam seni koruyacağız ama sen de bunlara, bu bilgilere nereden eriştiğini bana açık açık söyleyeceksin diyor. Evet. Kimliğinin saklı tutulması için tanığa ait kişisel bilgiler, dikkat edin, Cumhuriyet Savcısı, hakim veya mahkeme tarafından muhafaza ediliyor. Yani en yüksek birimler tarafından muhafazası e, söz konusu tanığa ait kişisel bilgiler. Çünkü bunlar kimlikleri saklı tutulacak arkadaşlar. Yani gizli tanıklığın aslında içeriğinin nereden geldiği, çekincenin sonuçlarının ne olacağı burada bize söyleniyor. Tamam, ama tanık gene de gizli tanıklık yapacak olsa da şu bölüm arkadaşlar, bu tanıklık ettiği olayları hangi sebep ve vesileyle öğrenmiş olduğunu açıklayacak. Yani senin gizliliğin söz gizliliği değil. Ben senin kimliğini gizleyeceğim ama sen içeri ilişkin tüm bilgini, her şeyini bana söyleyeceksin diyor. Her şeyi bana anlatacaksın diyor. Tamam. Bütün illiyetlerle, bütün bağlantılarla, bütün gördüklerini bana söyleyeceksin diyor. Şimdi devam. Bu sefer sanırım burada sıkıntı herhalde bu sefer de arkadaşlar o tehlike altında hissetme durumunu anlatıyor. Bakın. Hazır bulunanların huzurunda dinlenmesi, yani içeride şimdi şüpheli var, mağdur var, müdafi var, kalabalık dinleyenler var. E şimdi zaten kişi kimden korkuyor? Sanık şüpheliden korkuyor mesela örneğin. O zaman hazır bulunanların huzurunda dinlenmesi tanık için ağır bir tehlike, korkuyor, teşkil edecek ve bu tehlike başka türlü önlenemeyecekse ya da maddi gerçeğin ortaya çıkarılması açısından tehlike oluşturacaksa hakim hazır bulunma hakkına sahip bulunanlar olmadan da tanığı dinleyebilir. Yani şüpheli sanığa diyor ki tamam sizin hazır bulunma hakkınız var ama bir dışarı çıkın bakalım. Sanık diyor ki ne oldu, niye çıkıyoruz? Ben birini dinleyeceğim diyor. Kim kim isim ver diyor mesela. <laughs> Çok büyük problem değil mi bunlar arkadaşlar? Sonuçta hani sanığın da kendisiyle ilgili sonuçta isnat var. E, maddi gerçek ortaya çıkarılırken hiçbir şey ondan gizlemememiz gerekiyor mesela, değil mi? Çok büyük çelişki gibi duruyor. Şimdi devam ettikçe açıklanacak her şey ama sonuçta şunu anladım ben buradan. Tanık sonuçta baskı altında hissediyor kendisini ve içeride hazır bulunanların kendisine yönelik baskılarının tehlike boyutuna varmasından dolayı onlar olmadan dinlenmek istemiş oluyor ve mahkemede ya da hakim bunu gördüğünde hazır bulunma hakkına sahip olanlar olmadan tanığı dinleyebiliyor. Tek başına tanığı dinleyebiliyor. Şimdi inelim. Tüm bu iki koruma yönteminde, yani gizli tanıklıkla içeride kimse bulunmadan yapılacak olan dinleme durumu. Tanıklık görevinin yapılmasından sonra, tanıklık bittikten sonra kişinin kimliğinin saklı tutulması veya güvenliğin sağlanması hususunda alınacak önlemler söz konusudur. Bu gizlilik salt tanıklık süresine özgü düşünülmemeli. Yani diyor ki bu kişiler tanıklık süresince gizli tutuluyor. Evet, e, tanıklık bittikten sonra her şey alelade ortaya saçılıyor. O zaman ne kaldı gizli tanıklığın, nasıl bir mantığı kaldı? O zaman senin bu gizlilik durumunu devam ettirme noktasında yükümlülüğün var. Devlete söylüyorum, yani yargı birimlerine söylüyorum bunu. Bu yükümlülüğü diyor yerine getirmek zorundasın. Ee, devam edelim. Şimdi de bak şuraya gelelim.
Tanık dinlenmeden önce hakkında tanıklık yapacağı olayla ilgili olarak mahkeme başkanı veya hakim tarafından kendisine bilgi veriliyor. Yani anlatılıyor. Olay şu, saat dokuz sularında şöyle bir şey olmuş. Sen de orada ismin, kimliğin, cismin geçiyor. Saat dokuz sularında oradan geçiyor musun? Anlat bakalım diyecek yani. O yüzden olayı bir anlatıyor. Kendisine hangi dakika saatle ilgili veya nereyle ilgili bilgi alınacağı söyleniyor. Belki tanıklık, tanık birçok yerde tanıklık etmiş olabilir aynı hadiseye ama bir yerle ilgili bilgisine ihtiyaç duyulabilir. Önce bir olay ona aydınlatılıyor. Yani talep edilecek olan kısım belirtiliyor. Hazır olan sanık tanığa gösteriliyor. Sanık hazır değilse kimliği açıklanıyor. Gelmemiş olabilir. Daha önceki derslerimizde konuşmuştuk. Yokluktan vesaireden bahsetmiştik. Tanıktan tanıklık edeceği konulara ilişkin bildiklerini söylemesi isteniyor. Tanığın tanıklık ederek sözü kesilmiyor. Tanıklık ederken sözü kesilmiyor. Aydınlatma amacıyla ayrıca tanığa ayrıca soru yöneltilebiliyor. Ayrıca ayrıca e, elli kere kullanmışım. Tanığa ayrıca soru yöneltilebiliyor. Yani sonuçta tanığa konu verilip, işte saat aralığı verilip, zaman noktası verilip, şimdi konuş deyinip sözü kesilmiyor. Tamam eyvallah da o esnada olayın aydınlatılması ile ilgili gereken sorunun minvalinden kaçtığı, saptığı, dışarı çıktığı görülürse de en azından soruyla olayın özüne tekrar yakınsa, yakınsa, yakınsama yapılıyor. Yani tekrar onun oraya yanaşması sağlanıyor. Tekrar olayın özüne, mahiyete, içeriye dönmesi sağlanıyor. Doğru sorularla tabii. Ee, devam edelim. Hı. Şimdi şurada bir üç yapmış. Gördük mü bak o parmaklar? Orada üç parmak var. üç neyi söylüyor? üç, üç ay noktasını söylüyor. Burada demir parmaklar arkasında duruyor bu arkadaşımız. Neden, ne olmuş? Ve öyle bir bakalım. Tanıklıktan ve yeminden sebepsiz çekinme. Şimdi normalde ben size söyledim. Yemin vermesi gerekenler yemin verir, çekinemezler. Ama tanıklıktan çekinme hakkı olup da konuşacağım diyene hakim takdiriyle yemin verdirebilir. Ama kişi gene de yeminden çekinebilir. Bunlar e, yapılması gereken ve haklar noktasında anlattığımız durum yeminle ilgili. Bazı kişilerin tanıklık yapması zorunluyken bazıları çekinebiliyor. Mesela meslekten e, meslekleri sebebiyle çekinebilecekler olan var. E, akrabalık ilişkileri sebebiyle çekinebilecek olanları var. Bu sefer de şöyle diyor. Normalde tanıklıktan çekinme hakkı olmayan, yeminden çekinme hakkı olmayan ve hiçbir sebep de koymadan çekiniyorsa ne olacak? Alınacak. İşte başına gelecek olan bu. Hiçbir sebep olmadan çekinenlerin başına aşağıdaki gelir. Okuyalım şimdi. Yasal bir sebep olmaksızın tanıklıktan veya yeminden çekinen tanık hakkında bundan doğan giderlere hükmedilmekle beraber, tamam giderler zaten konuşmuştuk. Yeminin veya tanıklığın gerçekleştirilmesi için, bakın yeminin veya tanıklığın yani zorlama zorlama gerçekleştirilmesi için dava hakkında hüküm verilinceye kadar ve herhalde üç ayı geçmemek üzere disiplin hapsi veriliyor. Yani disiplin hapsi aslında e, yaptığı bir kanuna aykırı hareketin müeyyidesi değil. Yani ıslaha yönelik bir şey değil. O yüzden bu bir hapis cezası değil. Bu bir şeyi zorlama. Zorlama nedir? İdari işlemler. Dolayısıyla bu arkadaşlar aslında bir tazyik hapsi. Dolayısıyla burada üç ayı geçmemek üzere bir disiplin hapsi veriliyor. Bir şeye zorlanıyor. O şey de belli. Neymiş?
Yeminin verilmesi ve tanıklığın gerçekleştirilmesi ve veya tanıklığın gerçekleştirilmesi, işte bunu yapması için üç ayı geçmeyecek şekilde disiplin hapsi uygulaması söz konusu olabiliyor. Şimdi bu önemlidir. Sorularda çok gelir. O yüzden dikkat edin. Tamam. Kişi tanıklığa ilişkin yükümlülüğüne uygun davranması halinde derhal serbest bırakılıyor. Şimdi mesela diyelim ki atın şunu üç ay dedi mesela hakim. Tam gönderdiler bunu içeri attılar. Bu iki dakika sonra barın barın bağırıyor. Geldiler, ne oldu ne bağırıyorsun falan, tamam ben konuşacağım beni lütfen çıkarın dediğinde bu adam artık tutamazsın diyor. Yani sonuçta bu kişi, bu bir hapis cezası değil çünkü. Anlatabildim mi? Yani bir kesin hüküm vesaire değil. Zorlama tedbiriydi. Aa zorlandı işte bak cebri içinde hissetti. Dedi ki beni çıkarın ben konuşacağım. Neden konuşmadıysam diyor. Anlatabildim mi? Yani korktu etti vesaire neyse ne. Yani sonuçta konuşma kararı aldı. Güzel bir soru, dikkat edin. Şimdi bu tedbirleri almaya naip hakim ve istinabi olunan mahkeme ile soruşturma evresinde sulh ceza hakimi yetkili. Yani sonuç olarak hakim bu kararı veriyor ama bunun dışında naip hakimler yapabiliyor. Ee, istinabi olunan, bunları konuştuk mu? Tam hani ara ara geçti ama belki ileride de söyleyeceğim. Fakat yine de hemen hatırlatalım. Naip hakim bir o mahkemenin kendi işini dışarıda, yani adliye dışında görmesi için gönderilen, görevlendirilen hakim. İstinabi olunan da başka yerde aynı dereceli bir mahkemenin bir mahkemenin işine bakması anlamına geliyor. En azından hızlıca söyleyeyim, hani hatırlamanızı. Hiç bilmeyenler için konuşacağız sonra ama en azından hızlıca hatırlatmak için söyledim. Onların da yani sulh ceza hakiminin zaten hakim yetkisi var. Onların da böyle yetkileri var arkadaşlar tazyik hapsiyle ilgili. Şimdi davanın görüldüğü sırada bu tedbirler alındıktan ve yukarıdaki süreler suçun türüne göre tümüyle uygulandıktan sonra o davaya veya aynı işe ilişkin diğer davada tekrar edilmez. Yani tazyik hapsini bir kereye mahsus uygularsın. Başka davada olur. Mesela tanık ikinci başka bir davada tanıktır, gene üç ay. Sonra üçüncü bir tanıklığı vardır, gene üç ay. Yani hayatı böyle kodeslerde geçiyor tazyikle. Ama aynı konuya ilişkin tekrar uygulayamıyorsun. Yani her davada aynı işle ilgili olmak üzere yalnız bir kez uygulanıyor. Farklı işler için tekrar uygulama mümkün ama aynı davada aynı işle ilgili bir kez uygulanıyor. Disiplin hapsi kararına itiraz edilir. Neden hocam istinaf değil, temyiz değil, itiraz diyorsunuz? Kaldı ki bu itiraz aynı zamanda aslında bir idari itiraz gibi düşünülmeli. Çünkü bu bir idari karar, idari bir tedbir ama sonuçta yargının verdiği karar olduğu için C M K'nın itiraz e, kanun yolu hükümlerine tabi tutmanız gerekiyor. Ama tedbirin içeriği idari bir tedbirdir, bunu unutmayınız. E, bunu da söylemiş olalım. Tamam. İtiraz mümkün yani. Cumhuriyet Savcısı veya mahkeme başkanı veya hakim tarafından çağrılan tanığa her yıl Adalet Bakanlığı'nca hazırlanan tarifeye göre kaybettiği zamanla orantılı tazminat veriliyor. Şimdi neden adamı sen çağırıyorsun, işinden gücünden ediyorsun. Belki o gün dükkanını altı yedi saat kapatıyor. Bu dükkanda kaybı var. Çalışmadığı süre boyunca, örneğin bu restoran olsun, çalışmamasının karşılığı olan giderler tazmin ediliyor. Tanık hazır olmak için seyahat etmek zorunda kalmışsa belki de böyle işte uçakla gelecek çok uzaktan vesaire. Yol giderleriyle tanıklığa çağrıldığı yerdeki ikamet ve beslenme giderleri karşılanıyor. Otelde yatacak edecek. Bunları karşılıyor ve hepsi vergiden muaf arkadaşlar. Vergiye tabi değil bunlar. Tamam.
Bunlar bu şekilde karşılanıyorlar. Peki delil elde etme ve delilleri değerlendirme. Oo, nerelere geldik? Bilir kişi. Hadi şöyle küçükten gösterelim. Bilir kişiye geldik arkadaşlar. O burada kalalım ama yani sonuçta tanıklık dersini böyle net bir şekilde bitirmiş olalım. O zaman delillerin değerlendirilme, delil kişiler, otopsiler vesaire, fizik kimlik tespiti, bunları konuşacağız. Ama ne zaman? Tabii ki de bu dersten, bu ders bitti. Bir sonraki derste konuşacağız. Kanal sizde, beğenileri bekliyorum, abonelikleri bekliyorum arkadaşlar. Tüm gücümüzle yükselerek, iyileşerek, e, yaygınlaşarak herkesin haberdar olduğu bir kanal olma dileğiyle, sizlerin desteğiyle, o yüzden de beğenilerinizi bırakmayı unutmayınız. Tek istirhamımız bu. Derslerimizde kalın. Notları almak isteyen arkadaşlar için tarihimiz bir Eylül. Onu söyleyeyim. Çok fazla mesaj geliyor ve alım da yapılıyor. Erken erken alım yapan arkadaşlar vakti geldiğinde tekrar bana mail atsınlar. Onu da söylemiş olalım ama bir Eylül tarih, bu notlar ve idare hukuku notları tamamlanmış olacak. Peki kendinize iyi bakın o zaman. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.